Günün birinde padişah bilge bir alimi huzuruna çağırdı ve ona sordu. Ey bilge! Bana öyle bir söz söyle ki, mutlu olduğunda beni uyarıp dizginlesin, üzgün olduğunda ise bana teselli versin. Bilge gülümsedi ve bir kağıda şu sözleri yazdı. Bu da geçer yahu. Padişah önce bu sözleri basit buldu ama zamanla anlamını kavradı. Zafer kazandığında kibirlenmek üzereyken bu sözü hatırladı ve tevazuyla yoluna devam etti. Zor zamanlarda ümidini kaybettiğinde yine bu sözle teselli buldu. Ömrü boyunca bu sözü rehber edindi ve adalette hükmetti. Kağıtta yazılan sözler ise şu anlama geliyor: İnsan ne mutluluğa fazla kapılmalı, ne de üzüntüye yenik düşmelidir. Çünkü dünya gelip geçicidir ve her şey Allah'ın takdiriyledir. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.